Selam olsun sevgili dostlar. Bugün sizi kaderin sessiz ama sarsıcı bir hikayesine davet ediyorum. Batı dağlarının sisle örtülü, insan ayağı değmemiş yamaçlarında eski bir kulübe vardı. Bu kulübede dünyadan elini eteğini çekmiş bilge bir adam yaşardı. Şeyh Hasan. Yıllardır yalnızdı. İnsanların gürültüsünü değil, Allah'ın sessizliğini dinlemeyi seçmişti. Bir gece, şafak sökmeden önce kopan fırtınayla uykusundan sıçradı. Kapıyı açtığında kader onu bekliyordu. Kapı eşiğinde birkaç aylık bir bebek vardı. Nadir dokulu bir kumaşa sarılı, boynunda altın bir kolye taşıyan bir kız çocuğu. Etrafta ne ayak izi vardı ne de bir ses. Şeyh Hasan onu kucağına aldığında kalbi titredi. "Demek ki seni bana Allah gönderdi," dedi. O gece bebeğe bir isim verdi, Güzel. Yıllar geçti. Güzel, dağların arasında Kur'an sesiyle, kuş cıvıltılarıyla büyüdü. Şeyh Hasan ona hem babalık etti hem öğretmenlik. Dünyayı tanımasın diye değil, kalbi kirlenmesin diye onu korudu. Ama merak kalbin sessiz ateşiydi. Bir gün Güzel, Hasan'ın sakladığı sandığı açtı. İçinde o kolyenin benzeri, kraliyet sembolleri taşıyan bir kumaş ve yarım kalmış bir not vardı. "Eğer bana bir şey olursa kızımı koru." O günden sonra sorular başladı. Ben kimim? Nereden geldim? Hasan sustu. Ama sır sustukça ağırlaştı. Bir gece kulübeye gelen yabancı bir adam ve fısıltıyla edilen konuşmalar gerçeğin artık saklanamayacağını gösterdi. Sonunda Şeyh Hasan itiraf etti. "Seni 20 yıl önce bu kapının önünde buldum. Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Ama seni Allah'a emanet ederek büyüttüm." Bunun üzerine yola çıktılar. Şehirde yaşlıların dilinde aynı hikaye vardı. 20 yıl önce saray yanmış, Prenses Hüma'nın küçük kızı kaybolmuştu. Cesedi bulunamamıştı. Sadece bir kolye. Ve güzelin boynundaki kolye sarayın hatırasıyla birebir örtüşüyordu. Son kanıt Sütanne Ümmü Seleme'den geldi. Küçük kızın sol omzunda yıldız şeklinde bir ben vardı. Güzel aynaya baktığında dizleri çözüldü. Ben oradaydı. Sarayda, kalabalığın huzurunda gerçek açıklandı. Kral ayağa kalktı. "Bu kız kayıp torunumuzdur." Prenses Hüma gözyaşlarıyla güzeli kucakladı. 20 yıl süren hasret sona erdi. Ama güzel Şeyh Hasan'a döndü ve dedi ki, "Kanım kraliyet olabilir. Ama sen benim babamsın." Şeyh Hasan sustu. Gözlerinden yaş aktı ve kader olması gerektiği yere her şeyi yerleştirdi. Sevgili dostlar, bazen yolumuzu kaybettiğimizi sanırız. Oysa Allah bizi gerçeğin tam ortasına götürüyordur. Hoşça kalın, yeni bir hikayede buluşmak üzere.